Sana yalnızlığın öyküsünden bahsediyorum. Yeri gelince karanlık, yeri gelince aydınlık. Bazen nefessiz, bazen heyecanlı. Sana kalbimin sancılarından bahsediyorum.
Yüreğimin ince sızılarından, hasrete koyduğum o gözlerim var ya, beni deli eyleyen, yaşamla ölüm aramda olan o ince çizgiden. Her gece sensizliği yaşıyorum. Karanlık odalardaki kör kuyulardan, suretinden, özleminden. Senden bahsediyorum. Senden.
Sana bir yoldan bahsediyorum. Tarifi olmayan, sebepsiz, nedensiz, hüzüne boğan bir yol. Bazen acısız, bazen hüzün dolu. Sana senin özleminden bahsediyorum. Sana senden bahsediyorum. Sana senden.
Ya tut elimi, bak gözlerime. Ya sus, kalbime gömeyim, hep orada yaşa. Ama yalnız bırakma beni. Ne senin güzelliğinden vazgeçtim, ne de o aşkından. Ben sadece kendimden geçtim kadın. Kendimden.
İnsan yalnızlığında ölür mü hiç? Ya da söylesene kaç kez ölür sensizlikten? Ölüyorum adam. Ölüyorum. Sana senden bahsediyorum. Sana senden.
Ben güneşin doğuşunu bile sensiz izlemezken beni yalnızlığa boğdun. Beni hasretinle öldürüp kefensiz gömdün. Ben bunları mı hak ettim sence? Ben senleyken gözyaşı akıttım. En kutsal duyguyu seninle yaşadım. Şimdi bırakıp gitmek mi? Sana senden bahsediyorum kadın. Sana senden.
Nedensiz, tarifsiz bir yalnızlığın öyküsü bu. Ben senden vazgeçmedim. Ben senden bir adım öteye bile gidemedim. Bana sensiz her saniye haram. Sen benim en gizli sevdam. Sen benim en derin sevdam.
Ben sensiz yaşayamam kadın. Bir selamın da olsa yolla gelsin be kadın. Sana senden bahsediyorum. Seni çok özlüyorum. Seni çok seviyorum kadın.
Sensiz nefes alamam. Ben sensiz ölürüm. Sensiz ve binlerce kez sensiz sana senden bahsediyorum. Ben de seni çok seviyorum adam. Seni çok seviyorum. Sen benim doğacak güneşim. Sen benim denizim. Sen benim hayattaki iyi kimsin. Seni seviyorum.
Sensiz nefes alamam. Sensiz ölürüm. Sensiz ve binlerce kez sensiz sana senden bahsediyorum. Ben de seni çok seviyorum kadın. Sen benim doğacak güneşim. Sen benim denizim. Sen benim hayattaki iyi kimsin.
İyi ki. İyi ki.